Türk Silahlı Kuvvetleri, silahlı insansız hava araçları, savaş uçakları, çok namlulu roket atarlar, topçu ve obüs atışları Suriye sınırı boyunca büyük bir saldırı gerçekleştirdi. Türk silahlı insansız hava araçları ve savaş uçakları, Ayn el Arap ve civarındaki P K K Y P G terör örgütü hedeflerini yoğun şekilde vurdu. Hava harekatında teröristlerin sözde karargahları ve enerji sistemleri hedef alındı. Türk savaş uçakları tarafından Ayn el Arab'da P K K Y P G terör örgütünün sözde karargahı olan çimento binası vuruldu. Karargaha düzenlenen hava harekatında en az on beş teröristin öldürüldü, onlarca terörist de yaralandığı bildirildi. Türk silahlı insansız hava araçları ve savaş uçakları, Suriye kuzeyindeki Aynissa'da P K K Y P G terör örgütü hedeflerini şiddetli şekilde vurdu. Bölgede örgüt kontrolündeki bir enerji istasyonu da hedef alındı. Türk Silahlı Kuvvetleri, Tel Rifat'ta yuvalanan P K K Y P G terör örgütü üyelerini Sakarya çok namlulu roket atar sistemleriyle vurdu. Türk savaş uçakları da Ayn el Arap'ın yanı sıra Amud ve Derik bölgelerini vurdu. Türk silahlı insansız hava araçları, Ayn el Arab'da P K K Y P G terör örgütüne bağlı Asayiş Birliği'nin sözde karargahını vurdu. Türk ordusunun P K K Y P G terör örgütüne ağır darbesi sonrası Amerika'dan tehdit açıklaması geldi. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı, sosyal medya hesabından, geçtiğimiz yirmi dört saat içinde Suriye'deki A B D güçlerine yakın bölgelerde A B D ile koordine edilmemiş hava saldırıları yapıldı. Nefsi müdafaa hakkımızı koruyoruz denildi. Yapılan açıklama kısa süre sonra silindi. Diğer yandan Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin el-Kassam Tugayları Komutanı Muhammed Eddeyf, İsrail'e karşı başlattıkları Aksa Tufanı'nın ilk aşamasında beş bin roket ve havan fırlattıklarını duyurdu. Filistin halkının yeniden devrim yaptığını ve bir devlet kurma projesine geri döndüğünü ifade eden Deyf, İsrail'in ihlallerine karşı bir çizgi çekme kararı aldık, İsrail'e karşı Aksa Tufanı operasyonunu başlattık dedi. Aksa Tufanı'nın ilk aşamasında İsrail yönüne beş bin kadar roket ve havan fırlattıklarını açıklayan Deyf, İsrail ile güvenlik koordinasyonunun sona erdiğini belirtti. Deyf, Aksa Tufanı'nın İsrail'in düşündüğü ve beklediğinden çok daha büyük olacağını belirterek İslam ve Arap dünyasını İsrail'in işgalini silmek için birleşme, elinde tüfeği olan herkese bunu çıkarma çağrısı yaptı. Aksa Tufanı operasyonuna katılamayanlardan dayanışmayı desteklemesini talep eden Deyf, yayınladıkları talimatların ve açıklamaların takip edilmesini istedi. Deyf, ilk aşamada İsrail'in askeri bölgeleri ve hava üslerini hedef aldıklarını dile getirerek, İsrail yönüne roket atmaya devam edeceklerini kaydetti.
İsrail Acil Yardım Servisi Kızıl Davut Yıldızı, sabah saatlerinde abluka altındaki Gazze şeridinden İsrail'e yönelik başlatılan saldırılarda bir İsraillinin hayatını kaybettiğini, on beş kişinin yaralandığını açıkladı. İsrail Ordu Sözcülüğünden yapılan açıklamaya göre, roketlerin fırlatıldığı Gazze'deki hedeflere doğru saldırı başlattı. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu'nun haberine göre, Savunma Bakanı Gallant, yedek askerleri göreve çağıran kararnameyi imzaladı. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu'nun haberine göre, Gazze'den İsrail bölgelerine sızan silahlı grup, Sidrat kentinde bir polis merkezini ele geçirdi. İsrail ordusunun silahlı gruplarla çatışmaya girdiği ve yaralılar olduğu bildirildi. İsrail ordusu, Sidrat kentinin girişinde yolları kapattı. İsrail Savunma Bakanı Gallant, Gazze şeridi etrafında seksen kilometre yarıçapındaki bölgeyi askeri alan ilan etti. İsrail'deki Kanal on iki televizyonunun haberine göre, Gazze'den dört ayrı Filistinli silahlı grup çevredeki yerleşim yerlerine girdi. Filistinli grup, Gazze sınırı yakınlarında bir İsrail Merkava tankı hedef alınarak imha edildi. Öte yandan Azerbaycan'dan Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a sert tepki gösterildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un, İspanya'nın Granada kentinde düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu'nun toplantısındaki Azerbaycan'ı suçlayıcı açıklamalarını kınadı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, Macron'un Granada'da yapılan Avrupa Siyasi Topluluğu toplantısı kapsamında düzenlediği basın toplantısında seslendirdiği Azerbaycan'a yönelik asılsız iddiaları şiddetle kınıyor ve reddediyoruz ifadesine yer verildi. Açıklamada, Azerbaycan ve Türkiye'nin Granada'daki toplantıya katılmaması hususuna ilişkin Macron'un öne sürdüğü iddialar ikiyüzlülük örneğidir. Katılımcıların her biri, Türkiye'nin toplantıya katılımına Fransa'nın karşı çıktığını çok iyi biliyor. Macron'un bu konuda yanlış bilgi yayması, devlet başkanına yakışmayan bir yaklaşımdır değerlendirmesinde bulunuldu. Fransa'nın, Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisinin otuz yıl işgal altında kalmasına göz yumduğu hatırlatılan açıklamada, Fransa'nın, Azerbaycan'ı yüz elli kilometre karelik Ermenistan topraklarını işgal etmekle suçlaması gülünçtür. Azerbaycan, hiçbir ülkenin topraklarını işgal etmemiştir ve henüz belirlenmeyen sınırda Azerbaycan güçlerinin konuşlandığı toprakların Ermenistan'a ait olduğunu iddia etmek mantıksızdır ifadelerine yer verildi. Macron'un Azerbaycan'a baskı yapılması gerektiği yönünde beyanda bulunduğuna işaret edilen açıklamada, Azerbaycan'la baskı diliyle konuşmak anlamsız ve kabul edilemez. Fransa'nın bu tür sorumsuz açıklamalar yapmak yerine, bölgede barış ve istikrarı engelleyen, saldırgan Ermenistan'ı destekleme ve silahlandırma yönündeki politikasına son vermesi daha yararlı olacaktır görüşü paylaşıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, yakın zamanda Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan ve Türkiye, Rusya, İran'ın katılımıyla üç artı üç formatında toplantıların yapılacağını duyurdu. Cumhurbaşkanı Aliyev, bölgesel sorunların bölge ülkelerinin katılımıyla çözülmesinin önemli olduğunu söyledi.
Diğer yandan Rusya Hava Kuvvetleri'ne ait bir askeri uçak Fuzuli Havalimanı'na iniş yaptı. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tamamen sağlaması ve Karabağ'daki Ermenilerin çoğunluğunun bölgeyi terk etmesinden sonra Rus barış güçlerinin burada tutulmasına gerek kalmadığı bildirildi. Rus askeri nakliye uçağının asker ve teçhizat taşımasını gerçekleştirdiği belirtiliyor. Azerbaycan'ın Askeran, Ağdere ve Şuşa şehirlerinde temas hattındaki sözde Rus barış gücünün görevlerinin iptal edilmesi sonrası Rus askerlerin Karabağ'ı tamamen ne zaman terk edeceği tartışılmaya başlandı. Azerbaycanlı askeri uzman Üzeyir Caferov, sözde barış güçlerinin bölgeden ayrıldığına ilişkin bilginin kimsenin kafasını karıştırmaması gerektiğini söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı temsilcilerinin Ermenistan'a giderek Karabağ barış güçlerinin bölgeden çekilmesi konusunu görüşeceğini hatırlatan uzman, bu, Ermenistan'ın kültürel ayrışması anlamına geliyor. Başka bir deyişle barış güçlerinin Ermenistan'la ne ilgisi olabilir? Barış güçlerinin Azerbaycan topraklarında bulunması nedeniyle tüm görüşmeler Azerbaycan ile yürütülecek. Dolayısıyla Rus barış güçleri bölgede uzun süre kalacak. Kim buradan ayrılacağını söylüyor, ben öyle bir şey görmüyorum. Ben Rus barış güçlerinin Karabağ'da kalacağını düşünüyorum. O zamana kadar orada olsa bile. Şu anda yirmi iki kişinin Azerbaycan vatandaşlığına başvurduğunu düşünürsek orada beş Ermeni yaşıyor. yirmi iki Ermeniye muhtemelen iki yüz yirmi Rus tahsis edecekler. Ermeni polisleri ve diğerleri orada görev yapmayacak. Ruslar bizim burada kalmamızın önemli olduğunu söyleyecekler. Azerbaycan kalsa Ermeniler hayır der. Azerbaycan neden kalsın? Rus barış güçlerinin bu üç bölgenin topraklarını terk etmesinden sonra başka şeyler yapacaklarını düşünüyorum. Yakın gelecekte muhtemelen duyacağız. En azından tekrar söylüyorum, Putin'in konuşmasından sonra eminim ki Rus barış güçleri Karabağ'da uzun süre kalacaklardır dedi.